Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size güzel bir iğne oyası modeliyle geldim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Modelim için model bir mendilim var bugün. Pembe zürafasını yapmıştım arkadaşlar. İpleri için açık kahvem var. 660 turuncum var. 50 arkadaşlar turuncu. Eflatunum var 508. Yeşilim var 960 arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Modelim için ipimi bağlıyorum. Dağ yapımı yapacağım arkadaşlar. Pırpırlı. Birkaç tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 bir geriye dönüyorum. 2 pırpır yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bir geriye dönüyorum. Bir yukarıdaki pırpıra batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. 1 2 aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum.
Bir önüne git batıyorum arkadaşlar. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir geriye dönüyorum. Bir yukarıya, bir arkasındakine iki. Pırpır yapıyorum iki tane. Bir, iki. Aşağıya iniyorum. Pırpır yapıyorum. Bir aşağıya ineceğim. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Önündekine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Birini bırakıyorum, bir ileridekine gidiyorum gül yapmak için taban. Bir geriye dönüyorum. Sık iğne yaptım bir tane. Pırpır yaptım. Bir üste battım. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, böyle 3 tane yapacağım tabanı için. Ben yapıp geri geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben yaptım, geri geldim. Tekrar zürafa yapacağım arkadaşlar, 5 tane. 1 2 3 4 5 6. da geri dönüyorum. 2 tane pırpır yapıyorum. 1 2 tekrar aşağıya iniyorum. Bir önündekine batıyorum. Bir geriye geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle olacak tabanı. Ben bir öbürlerini yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tabanını yaptım, geri geldim. Şimdi gülünü yapacağım. Gülü için ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyleydi. Böyle yatırdım. İpimi bağlıyorum buradan. Sık iğnenin arasından ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Buraya yuva yapacağım arkadaşlar. Küçük gülüm için. Tekrar ileridekine bağlıyorum. Sık iğnenin arasından buraya yuva yapıyorum arkadaşlar. Yuvası bu kadar olsa yeterli. Geri dönüyorum. Pırpır yapıyorum arkadaşlar burasına. Bu kadar. 1 2 Üçüncü pırpırı yaptım. 4 5 Pırpırlar aynı ayarda oluyor. 5, 6, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. 9. 9 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Her pırpırın tepesine sık iğne zürafa yapacağım. Zürafalarımı yapıyorum. 2, 3, 4. Ben iki taraflı da yapabiliyorum arkadaşlar. Siz yapamayanlar arkasından da yapabilir. Modeli çevirebilir arkadaşlar böyle. 5, 6, 7 ve 8. Evet arkadaşlar, tekrar öbür tarafa geçiyorum. Burasını böyle bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben bir aşağıya da batıyorum düzgün durması için. Evet arkadaşlar, geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9. Şimdi sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Böyle olacak. Sinek kanatları yapacağım üstüne. Sık iğne yaptım. Bir tane küçük pırpır yaptım. Bir aşağıya iniyorum. Bir ileridekine batıyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, küçük küçük sinek kanatları olacak. Bir aşağıya iniyorum. Pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, böyle olacak. Bir aşağıya iniyorum. Bir aşağıya. Bir. Pırpır yapıyorum. Bir yukarı çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Tek pırpırım kaldı arkadaşlar. Bir pırpır yapıyorum.
Aşağıya iniyorum ve gülümü bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gülüm böyle olacak. Evet arkadaşlar, böyle olacak. Ben öbür gülümü de yapıp geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben gülümü yaptım, geriye geldim. Modelim böyle olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Anlamışsınızdır umarım. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Burası arkası. Burası ön arkadaşlar. Modelimi çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar videomu tamamlıyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.